Evet çocuklar, hepinize merhaba. Bugün yine çok güzel bir çalışmayla beraber olacağız. Ee, ne çizeceğiz? Bu sefer sulu boya kullanıyoruz. Konumuz bir kurbağa çizimi olacak. Evet, tatlı bir kurbağa çizeceğiz. Sempatik, sevimli, e, aynı zamanda e, biraz yorgun görünen bir kurbağa olacak belki de. E, bütün gün e, zıplaya zıplaya yorulmuş bir kurbağa olabilir. Malzemelerim hazır. Evet, su, e, sulu boyamı aldım. Bir bardak su aldım, peçete aldım. Bir ince bir kalın fırça aldım. Yumuşak uçlu e, fırçalar seçtim sulu boya için. E, yine kurşun kalemim, silgim ve kalem açacağım yanımda. Çünkü kurşun kalemle çizeceğim. E, çizim yaparken çok hafif çizgiler kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü sulu boyanın e, kapatıcı özelliği olmadığı için e, çizgilerimin çok belirgin görünmemesini istiyorum. Belirgin olmamasını istiyorum. Ee, şimdi isterseniz çizime başlayalım. Sulu boya saydam bir boya. Ee, nasıl uygulandığını, tekniğini anlatarak göstereceğim. Şimdi kurbağa çizimi için e, öncelikle bir elips kullanacağım. Yine basit çizgilerle çiziyoruz. Ee, kağıdımın üst bölümünü, ortaları, e, şöyle kağıdın ortaları ama üst kısmına yakın bölümüne yatay bir elips çizdim. Biraz daha belirgin hale getirebilirim belki göremeyebilirsiniz. Ama siz çizerken oldukça hafif çizmeye çalışın. Ee, sonra şu çizdiğim elipsin içine yarısı dışarıda kalacak şekilde küçük iki elips ekliyorum. Birbirine değebilir, birbirine dokunabilir ya da hafif boşluk bırakabilirsiniz. Evet, e, bu çizgileri yaptıktan sonra e, direkt göz bebeklerini ekleyebilirim. Şimdi belki ilk aşamada e, nerenin e, göz kapağı, nerenin göz bebeği, nerenin gözün tamamı olduğunu tam anlamayabilirsiniz ama göz bebeğini yapınca e, direkt ortaya çıkacak. Göz bebekleri için şöyle yarım ovaller kullanıyorum. Bakın, dedim ya hafif yorgun görünen bir kurbağa olabilir. Şöyle bir netleştirme yapalım. Biraz daha hafif kullanabiliriz ama ben daha net görün diye biraz daha bastırıyorum. Şöyle yapacağız. Kafa kısmı e, neredeyse oluştu. Sadece şimdi hafif tebessüm eden bir ağız olmasını istiyorum. İki yana e, yatay oval, hafif oval çizgiler çizdikten sonra düz birleştirmeyeceğim arkadaşlar. Hafif yamulttum. Bakın, hafif yamuk bir çizgi e, farklı bir ifade kattı kurbağamıza.
Ee, diğer yerleri de hafif belirginleştirdikten sonra boyama aşaması biraz e, uzun sürecek. O yüzden çizimi hızlandırmam gerekiyor. Evet, kafayı bitirdik. Kafayı bitirdikten sonra sizden şöyle bir oval daha çizmenizi isteyeceğim. Evet, gayet iyi gidiyoruz herhalde. Ee, şimdi kap- e, kafadan sonra gövdeyi çizdik. Gövdeden sonra ayakları, ön ayakları çizeceğiz. Onun için de şöyle çapraz aşağıya doğru çapraz bir çizgi çizdim. Yanına kısa, yine aynı açıda, hemen hemen aynı açıda bir başka çizgi çizdim. Şimdi diğer tarafa geçiyorum ve tam ters açıda yine çapraz içeriye doğru bir kısa çizgi, bir uzun çizgi. Evet. Bunları da çizdikten sonra şöyle yapıyorum. Parmaklar kısmı. Şimdi ayaklı bacaklarımızı bitirdik. Ee, ayakları çiziyoruz. Bir, bakın oval, oval, çevirdim ve oval. Bunları uzatabilirsiniz. Şimdi diğer ayağın şeklini çiziyorum. Yine aynı. Hafif içe doğru. Diğer parmak kıvırdım ve diğer parmak. Evet. Ve ayakla birleştim. Evet. Şimdi iki bacağı bitirdikten sonra dış kısımdan arka bacaklarını çiziyorum. Şöyle yine bir oval çizdikten sonra bakın bir, iki parmakları çizdim. Geldim, gövdeye değmeden yukarıya çıktım. Bakın. Sonra aynı çizgiden geri dönüp gövdeye bağladım. Bakın arka bacağı gayet iyi çizdik. Şu çizgiyi çok az daha uzatabilirsiniz. Evet. Şimdi diğer tarafa da aynısını yapacağım. Biraz daha net anlamış olacağız. Hafif içeri bakın. Oval, içeri bir çizgi geldi. Şunu hesaplayalım. Şöyle diğer ayakla aynı boyda olsun diye kaleminizi şöyle değdirmeden ileriye doğru atın. Bakın parmakları çiziyorum. Bir, iki çizdim. Gövdeye değmeden yukarıya gittim. Bunu bu sefer daha da uzatabiliriz. Hani baştan uzatalım ama aynı çizgiden geri döndüm ve gövdeye birleştirdim. Evet, kurbağamızı çizdik. Gayet iyi görünüyor. Şöyle benekler ekleyebiliriz. Şöyle. Büyük, küçük, büyük, küçük. İstediğiniz yere ve istediğiniz ebatta benekler çizebilirsiniz. Bir tane bacağında olsun. Şurada da olabilir. Şurada da olabilir. Şurada da olabilir. Hatta yüzünde de şöyle Küçük lekeler. Belki göz kapağında. Şöyle, şöyle, şuraya da küçük bir benek çizdik. Gayet güzel. Şimdi isterseniz kurbağamızın üzerinde durduğu bir yaprak çizelim. Çok basit olacak. Şöyle yapacağız. Ee, kafa, kafanın biraz aşağısında gövdeye temas eden hafif oval bir çizgi geldim. Yaprağımızın sapını çizdim. Ve diğer kenarı uzattım. Kağıdımın, bakın kağıdımın alt sınırlarından yolladım. Buraya kadar. Burası uç kısmı olacak. Bunu da şuradan takip ediyormuş gibi yine kalemimi değdirmeden uzattım. Evet, güzel bir yaprağın üzerinde duruyor. Bunları sonra çizeriz damarlarını. Şöyle yapabiliriz ya da e, ister boyarken yapabilirsiniz, isterken isterseniz şimdi hafif damarı uç kısma götürecek kadar çizgilerimi uzattım. Biraz diğer çizimlere göre biraz daha zor oluyor, değil mi? Evet, hafif şöyle damarlar, damarlar çizebiliriz. Bunları istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar. Sağa ve sola, sağa ve sola. Evet. Şimdi boyamaya geçelim. En sevdiğimiz kısım. Şöyle kalemimi bırakıyorum. Ee, ince fırçamı alıyorum. Büyük alanları boyarken büyük fırçamı kullanacağım. Şimdi boyamak istediğim renk şöyle olacak. Açıktan koyuya gitmenizi tercih e, öneririm. Böyle tercih edin. E, her zaman daha doğru olacaktır. Şöyle yeşil bir kurbağa yapacağım. E, ve e, şöyle açık yeşilimi alıyorum. Biraz sulandırıyorum üst kısmını. Oldukça sulu olsun. Şimdi boş bırakmak istediğim alanları boş bırakacağım ama mesela şu benekler kısmını boş bırakmak istiyorum. Evet, sulu boyada hızlı sonuç alabilirsiniz. Ve sulu boyada arkadaşlar mesela şu ayağın üzerine direkt boyayabilirim. Hiçbir sorun yok. Dedim ya, saydam bir boya, kapatmıyor. Çizdiğimiz alanlar belli ve çok zevkli. Çünkü e, çoğunlukla rastlantısal etkiler ortaya çıkarır sulu boya. Evet, beneğimi boyamayacaktım ama şöyle hafif bir e, taşma oldu. Hiç sorun değil çünkü sonraki boyalarda, sonraki boya, boyamalarda o alanları kapatacağım. Benekleri kapatıyorum. Bakın. Evet. Gövdeyi, daha birazdan kafayı da bu renge boyayacağım. Sonra koyu renklerle bazı noktalara temas edeceğim. Dikkat ederseniz boyamı Ee, bayağı sulandırıyorum. Fazlaca sulandırıyorum. Çok su kullanıyorum. Ee, tercih ettiğim kağıt biraz ince kalır. Ee, aslında sulu boya kağıdı tabii daha kalın bir kağıt kullanabiliriz. Varsa eğer evimizde. Ee, üç yüz gram bir kağıt işinizi görecektir. Ama yine bir, e, herhangi bir resim defterinin, e, sayfası da, sayfa kalınlığı da, e, böyle bir resim yapmak için yeterli olacaktır. Biraz kıvrılabilir ıslanacağı için. Evet, hızlıca ayakları ve gövdeyi boyuyorum. Evet, biraz bakın su, e, su almadığım zaman daha koyu tonlar, çok su aldığım zaman daha açık tonlar ortaya çıkıyor. Bunlar çok sevdiğim, e, hareketler. Zaten sulu boyanın keyfi de bu. Çok zevkli. Peçete var yanımda. Peçeteme şöyle bakın. Şurada, e, çok fazla boya kullandım. Yukarıya doğru bunu çok sırıtmasın diye yukarıya doğru dağıtıyorum. Ve buradan ayak parmak uçlarına doğru boyamı çekiyorum. Çünkü hala ıslak ve hala istediğim gibi kontrol edebilirim. Ee, elimize dikkat ediyoruz. Boyayı dağıtmamaya çalışıyoruz. Çünkü elimizin temas ettiği yerler tekrar kağıda dokunduğunda, e, kötü istenmedik lekeler oluşturabilir. Biraz daha su aldım. Biraz daha su aldım. Evet. Ne demiştik? Çizgilerin üzerinden boyayabiliriz. Taşmalar olabilir. Rastlantısal etkileri serbest bırakalım. Ee, o boya akmak istediği yere doğru aksın. Hiç sorun değil. Hızlıca. Evet. Gövdeyi bitirdim. Hemen surata geçiyorum. Şu yorgun surata bakın. Evet, gözlerini boyamıyorum bakın. Ama ağzın etrafından geçiyorum. Kafa, oval kısmı biraz daha su aldım. Bakın hiç boya almadan fırçamdaki boyayla yüzü ki biraz daha açık tonlar olsun istiyorum ki şöyle anlatayım. Kafa kısmı, e, ışığı en fazla alacak bölge, değil mi? Gövdeye baktığımızda. O yüzden ışığı hesap edecek olursak daha açık tonlar kullanmalıyız. Bakın çok az boyaya batırdım ve sadece boyamın ıslaklığından, fırçamın ıslaklığından, e, faydalanıyorum şu an. Yani çok açık, çok açık. Sonra farklı renkler kullanacağız zaten. Şimdi ne yapalım? Şöyle Ee, daha koyu bir yeşil kullanalım. Nerede? Şimdi gövde kısmında kafa, zaten kafada açık tonlar kullanacağımı söylemiştim. Çok güzel bir renk şu. Gövdemin alt kısımlarında, bakın ayağa değmeyecek şekilde şuralarda hafif hafif yine sulandırıyorum. Hafif boyayı yukarıya doğru taşıdım. Bıraktım. Çünkü çok fazla o şey yaparsanız boya bu sefer e, size istemediğiniz sonuçlar e, verebilir. O yüzden çok az şöyle çizgiler de oluşmasını istemiyorum. Biraz su alıp dağıtıyorum. Bakın alt tarafta e, koyuluk yukarıya doğru açıldı. Ne yapıyorum? Ton farkıyla kurbağama boyut katıyorum. Yine aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya. Ee, benekleri boyamıyorum. Benekleri boş bıraktım. Bakın şurada yine bir sertlik var. Ne yapıyorum? Hemen su alıyorum. Hafif dağıtıyorum. Bu kadar. Yukarıya müdahale etmeyin. Şunu biraz daha dağıttım mesela. Bakın ayaklar açık kaldı. Niye? Gövdenin ön, önünde olduğu için. Tamam. Şu arka bacakları biraz daha koyu yapacağız. Neden? Çünkü gövdenin arkasında daha koyu, daha koyu, daha koyu. Evet, arka bacak. Ne yaptım? Şurada sert bir boya var. Onu hemen yumuşattım. Yumuşattım. Bacağın buralarına dahil ettim. Biraz daha koyulaştırabiliriz. Ama alttaki rengimi kaybetmiyorum arkadaşlar. Alttaki e, rengi hiç kaybetmeden arka bacağı boyadım. Sulu boya çok eğlenceli. Evet, arka bacağı boyadım. Evet, çok güzel. Şöyle yapacağım. Kafanın, çünkü kocaman bir kafası var değil mi? Kafanın alt kısmı gölge, yani ışığı çok az alacağı için şöyle kafanın altına bir çizgi çekiyorum. Tabii bu şöyle boynunda sanki bir kolye varmış ya da tasma varmış gibi göründü. Ne yapıyorum? Hemen su aldım. Bakın su alıyorum ve o boyayı alttakiyle birleşmeyecek şekilde, belki çok kaçtığını düşünürseniz mesela peçete kullanıyorum. Bakın istemediğim renkleri peçete, peçete yardımıyla ne yapıyorum? Azaltıyorum. Da kurumadan tabii bu müdahaleyi yapmanız lazım. Şu gövdenin açıklığını e, korumaya çalışıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Gözlerin arasına da şu ton, bu yeşilimi kullanmak istiyorum. Bakın iki gözü birbirinden ayıran bir renk. Çünkü iki gözün arasına asla e, çok dar olduğu için arası ışık girmeyecektir diye düşünüyorum. Şöyle hafif ama kenarlara doğru da o koyu tonu dağıtıyorum. Evet.
Şöyle yapalım. İki gözün birbirine çok yakın olduğunu düşünürsek ışığın buraya daha az gireceğini söylemiştik. Şöyle yapabiliriz. Göz kapaklarını dışa doğru, yani iç kısımdan, birbirine yakın olan kısımdan dışa doğru hafif açıyorum. Boyamı sürdüm. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Ama iki, iki rengi de görmek istiyorum. Evet, çok güzel. Bence artık gövde ile ilgili bir tek beneklere müdahale etme ihtiyacı duyuyorum. O benekleri de e, zaten açık yeşil e, gövdenin genelinde kullandığım için sarı olsun istiyorum. Biraz tabii ki kirlenecek diğer boyalarımız ama şöyle açık bir yeşil. Şimdi boyamda, fırçamda da yeşil olduğu için çok uçuk bir yeşilmiş gibi oldu boyam. Biraz bu aldım boyamı. Evet, beneklerimi boyuyorum. Burada, burada, burada. Çok hızlı sonuç alabiliriz. Hafif bazı yerlerde beyazlığı, kağıdın beyazlığını bırakalım arkadaşlar. Sanki bize parlaklık efekti veriyormuş gibi. Bakın, beneklerin her yerini boyamadım. Ve hafif yukarılarda, üst kısımlarda, üst kısımlarda daha açık bıraktım. Evet, gayet güzel. Şimdi yapacağım iş şu. Aslında e, tavsiyem şu olur. Boyadığınız e, gövdeyi boyadıktan sonra şu detaylara girmeden önce biraz kurumasını bekleyin. E, ben bekleyemiyorum çünkü e, çok uzun bir video olmasını istemiyorum. E, hızlıca yapmaya çalışıyorum. E, ama kontrollüyüm. Siz daha kontrollü olmak için biraz kurumasını bekleyebilirsiniz. Şimdi göz bebeklerinde arkadaşlar şöyle, daha önce çizmedik ama ben boyarken yapacağım onu. Siz de e, böyle yapabilirsiniz. Şöyle bir parlama efekti vermek için iki yuvarlak çizdim. Ne yapıyorum? Etrafını çocuklar, etrafını, o beyazlıklara dokunmayacağım asla. Çünkü parlaklığı, gözün parlaklığı kaybolmasını istiyorum. Evet, göz bebeği. Ha, yukarıya taştı. İstemediğimiz boyayı ne yapıyorduk? Peçete yardımıyla bastırarak alıyorduk. Evet, gayet kolay değil mi çözümü? Diğer göze de aynı işlemi yapıyorum. Bir yuvarlak boşluk, yanına küçük bir yuvarlak. Sonra etrafını ne yapacağım? Evet, boyuyorum. Göz bebeğini siyah boyadım. Dikkatli fırçamın ucuyla. Şimdi büyük fırçayı ne yapacağım? Hemen kullanmaya başlıyorum. Hızlıca. Evet. Şimdi yaprağımı boyayacağım. O yüzden çok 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 koyu bir yeşil var burada. Belki daha da koyulaştırmak için çok az siyah kullanabilirim ama onu birazdan bütününü boyadıktan sonra göstereyim. Ama damarları boyamayacağım. Olabildiğince e, ıslatın, geniş alanları boyamak için daha koyu bir yeşil. Evet, ıslattım ve kullanıyorum, sürüyorum.
Damarlara dokunmuyorum. Kurbağama asla zarar vermemeye çalışıyorum şu dipleri. Bakın bu yeşil ondan daha farklı. Burada belki aralarda ince fırçayı kullanabilirsiniz. Ee, daha kontrollü olması adına. Ben hızlı boyamak istediğim için evet böyle yapıyorum. Yeşil büyük bir yaprağın üzerinde pinekleyen, yorulmuş muhtemelen. Pinekleyen demeyelim, yorulmuş. Gözlerinden onu anlıyoruz. Dinlenmek isteyen bir kurbağa. Evet. Şöyle yapıyorum. Aman elimi değdirdim. Evet, böyle kazalar olabiliyor. Şöyle yapalım. Evde inşallah sulu boyanız vardır. Çok zevk alacağınız, keyif alacağınız bir çalışma olacak. Evet. Damarları boş bıraktım. Buna çok dikkat ediyoruz. Evet. Yaprağı hızlıca boyamak için. Evet, bolca bolca ıslatmıştım zaten. Şöyle yapıyorum. Diğer yeşillerden farklı zaten. Ee, çok koyu bir yeşil. Aldığım yeşil. Tabii kurbağaya temas eden noktalar var. Hiç sorun değil. Sulu boya dediğim gibi saydam bir boya. Şeffaf bir boya. Alttaki katmanı bize gösteriyor. Evet, biraz daha hızlanmam mı lazım acaba? Evet, şöyle yapıyorum. Damarlarda oldukça boşluk bırakıyorum. Parmaklara taşırmamaya çalışıyorum. Evet. Şöyle. Uç kısma gelirken daha yavaş yaparsanız, yavaş yavaş kurumasını bekleyerek, her boyanın, her sürdüğünüz her boyanın kurumasını bekleyerek adım adım giderseniz çok daha başarılı olursunuz. Çünkü su ıslak alanlara kaymayı çok seviyor. Ee, bizim istemediğimiz yerlere hatta gidiyor. Islak olması, diğer yerlerin ıslak olması bizim için aslında bir dezavantaj. Şöyle yapayım. Yine ee, sarı kullanacağım damarlar için. Çok açık ama. Çok açık. Fazlaca su alabilirsiniz. Çok açık. Sadece evet. Evet, sürebilirsiniz. Hiç sorun değil. Diğer boyayla karışsın. Hiç önemli değil. Sulu boyanın dedim ya, böyle rastlantısal etkilere de ihtiyacı var. Çok daha farklı, güzel görünecektir. Şimdi son dokunuşu yapıyorum. Ne yapıyorum? Ee, bu suyun yüzün üzerinde yüzen bir yaprak olduğunu hayal ediyorum. Ee, bir nilüfer yaprağı, tam şekliyle e, benzetmesek de suyun üzerinde e, yüzen bir yaprak. Öyle hayal ediyorum. Evet, çok açık maviyle Bakın ne yapacağım? Çok geniş alanları çok rahat bir şekilde böyle ıslatarak, hatta, hatta suyunuzu alın. Biraz diğer boyayla karıştı. Yatay boyarsanız oldukça iyi olacaktır. Yukarıya doğru açacağım, çok açacağım. Ee, orayı sadece ıslatmam. Boya, fırçamdaki e, hafif, çok uçuk bir mavilik bile benim için yeterli olacak. Geriye doğru gittikçe açılan açık tonlara doğru giden, bakın yeşil ne oldu? Islak olduğu için ee, yeşil taşma yaptı. Hemen ne yapıyorum? Peçetemle müdahale ediyorum çünkü orayı istemiyorum. Çok açık. Bakın dümdüz boyamıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Ton farkı. Evet. Hafif dalga hareketleri. Zaten e, sulu boya olduğu için o kendiliğinden oluşacaktır. Hafif bakın dalga efekti. Evet. Biraz daha canlılık katmak için çok az koyu mavi e, alıyorum. Koyu mavimle zeminden yukarıya doğru, zaten ıslak olan zemini bakın ne yapıyorum? Açıyorum. Biraz daha su alıyorum. Bu kadar koyu olmasını istemiyorum. Yukarıya doğru açıldı. Evet, bunu dağıtabilirsiniz. Fırçamı aynı e, yer üzerinde çok fazla gezdirmemem lazım. Çünkü kağıdımı e, yıpratabilirim, yırtabilirim. Islak boyalarda bu kaçınılmaz bir tehlike. Evet, evet. Bence güzel oldu. Evet, sonuçlandırmış olduk. Dediğim gibi e, sabırla yavaş yavaş yaparsanız çok daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ama çok sempatik bir kurbağa oldu. E, sizden de böyle sempatik kurbağalar bekliyorum. E, hoşça kalın.